Öncelikle otuz Ekim'den herkese merhaba. Bazıları yapamazsın, edemezsin diyebilir ama ben yaparım. Neden? Çünkü ben kendine kanal ve bugün sizlerle birlikte gene ülke değiştirmeyi yapacağız. Hemen açıyorum. Lan hep çaldılar videolarımı ya. Ondan atmıyorum kimseye video. Bakın arkadaşlar, başlıyoruz. Bak Rus. Bak Rus geliyor hep. Rusları boş ver arkadaşlar. Gelelim Filipinlere gidelim. Hayır, boş verdim Filipinleri. Kapatıyoruz arkadaşlar. Bak gördünüz, kapattım yolu. Tekrar girersek ülke değişmeyecek diyorlar bazıları. Allah tekrar açıyorum onu. Ha. Allah. Daha anlatmaya gerek var mı? Kendine kanal gururla sunar. Bir kanaldan daha fazlası. Kendine org. Vallahi bir şey değiştirdim. Neyse. Evet arkadaşlar, benden bu kadardı. Ama neyse sonra.